Niliko ile kombinimizi yaptık. Sizi taşınacağımız eve ve ofise götüreceğim. Taşındığımızda ev ve ofis yakın olacak. O yüzden çok mutluyum. Niliko'yu oturttum. Çantaları yan koltuğuma aldım. Ben de şarkı söylemeye başladım. Bu da evimizin yolu. Bakar mısınız? O kadar güzel ki böyle şehirden uzak bir yere taşınıyoruz. O yüzden çok mutluyum.
Ön
Önce ofise uğruyoruz. Aslında bugün pazar, ofis çalışanları yok. Doğan'ın balesi var. Baleden çıkınca ofise gelip biraz çalışıp harçlık almayı çok seviyor. Şöyle ürünleri de göstereyim. Çok güzel dizmişler. Yeni parfüm testerlarımız gelmiş.
ler.
Onları size anlatıyorum ve tripodumu alıp eve geçiyorum. Bu evi aslında biz bitmiş şekilde teslim aldık ama tamamını değiştiriyoruz. Tadilat yaptırıyoruz. Gördüğünüz gibi her yer dağınık. Bitmiş hali harika olacak bu arada. Bütün detayları tam istediğim gibi oluyor. Bakın buraya mermerden şömine yaptırdım. Çok güzel bir şömine oldu. Babako ile genel değerlendirme yapıyoruz. Nereye ne yapılacak onu konuşuyoruz. Bakın hala yapılıyor birçok şey. Biraz öncesi sonrası videosu çekmek için geldim aslında. Şu an böyle çok dağınık. Bittiğinde müthiş görünecek. <laughs> Burada kızların odasını yapıyoruz. Banyonun küveti gelmiş. Görünce çok sevindim. Bitmiş hali harika olacak. Tüm aşamalarını sizle paylaşacağım. Takip etmeyi unutmayın. Şöyle bir aile pozuyla kapatıyorum.